Bahçenin kaybolmadığı, insanların bahçe içi evlerde yaşama mutluluğuna eriştikleri bir Kadıköy'ü hatırlıyorum. Kadıköy'ünden sonra tabii çok şaşırtıcı bir şekilde kendi evimiz değildi ve sonunda İstanbul tarafına, bu yakaya geldik. Birdenbire o bahçe, çiçek vesaire dünyasından Cihangir'de bir apartman dokusunun içine girdik. Ama bu apartman dokusu da ilginç çünkü hala o doku Cihangir'de restorasyonlara rağmen olduğu gibi durur. Onun da ilginçliği şuydu, İstanbul'un ilk apartmanlaşmış semtidir Cihangir. O açıdan daha çok Rum vatandaşlarımızın, Rum ve Musevi vatandaşlarımızın oturduğu yıllardı. Apartmanların arkasında boş arsaların olduğu bir semt olarak hatırlıyorum Cihangir'i. Bugünkü gibi tıklım tıkışlı olmuş değil. Hala birkaç boş arsası olan, çocukların o boş arsalarda futbol oynayabildikleri bir ortamı olan bir Cihangir'di bu. Bir de en önemli özelliği oradaki insan dokusunun birbiriyle ayrı dinler, ayrı yaşam biçimleri, ayrı kültürler olmasına rağmen birbirleriyle son derece insanca, dostane yaşayabilmiş olmaları çok ilginçtir. Mesela bizim dini bayramlarımızın hemen ardından bazen onların Paskalyaları gelirdi ya da Musevilerin bayramları gelirdi. Bütün bu insanlar birbirlerine çok zarif bir şekilde bayram ziyaretine gelip giderlerdi. Hatta komşumuz bir Rum madam vardı, terziydi. O bayramın ilk sabahı herhalde saygısından olacak, epey erken saatte bize ziyarete gelirdi. Ben çocuktum ve işte madam gelecek diye acele çok erken erken kahvaltı yapılır. Sofrayı görmesin ayıp olacak diye sofra falan hemen kaldırılırdı. Diğer sabahları oranla onun ziyareti açısından erken biterdi sabah kahvaltısı. Üçüncü semtim Cihangir'de uzun yıllar oturduk. İlk gençliğim Cihangir'de geçti bir kısmı. Sonra Teşvikiye'ye taşındık. Yine İstanbul'un hakikaten Cihangir'inden çok farklı bir doku. Cihangir daha çok azınlık yurttaşlarımızın kültürel boyutlarıyla var olan bir yerdi. Teşvikiye ise Osmanlı'dan, Osmanlı'nın son döneminden arta kalmış. Gerçi hiç artık konak monak yoktu. Bir veya iki tane kalmıştı konak. Ona rağmen o Osmanlı'dan arta kalan dünya varlığını koruyordu Teşvikiye'de. Şimdi ben ondan sonra bir dördüncü semtim var. Uzun yıllardan beri oturduğum, herhalde bir 30 yıla yakındır oturduğum Şişli. Çok değişmiş bir Şişli. Eskiden biliyorsunuz operetlere geçmiş Şişli'de, yoksa bir apartman halin yaman falan. Artık öyle bir Şişli yok. Şişli yarısı iş adı olmuş, yarısı hala insanların mesken olarak kullandıkları evlerle donanmış bir yer. Çok seviyor muyum Şişli'yi? Evet, bazı günler trafiği beni fevkalade yoruyor. Evden çıkıyorsunuz 15 dakikalık yol için 1,5-2 saat önce yetişeceğim mi diye. Mesela buraya bugün yol açıktı tesadüfen ama biz saat 6'da çıktık. Ancak yetişiriz dedi getiren sürücü arkadaşımız. Gerçi yol açık olduğu için 6'yı çeyrek geçe buradaydık. Ama yine de işte yaşadığı semtti insan seviyor. Gerçekten orayı koruyabiliyor muyuz? Korumamız gerektiği halde bu bilinci taşıyor muyuz? Onu tam bilemiyorum. Temenni edelim ki taşıyalım. Bunun dışında benim İstanbul'da bu yaşadığım semtler. İstanbul'da tabii sevdiğim de birçok semt var.
Fatih'ten özellikle Yedikule, evet, Horhor.
Fatih'te özellikle demin size anlattığım gibi buraya geldiğimiz vakit biraz vakit erken olduğu için küçük bir semt kahvesinde oturduk. Hep gözüm bir yerden burayı, tabii tamamıyla apartman dokusu oluşmuş ama bir şey var hatırladım. Sonra hatırladım ki çocukluğumda çok geldiğimiz bir yer. Horhor kafe, Horhor Kahvehanesi yazısını okuyunca fark ettim. Annemin babaannesinin yaşadığı bir yer ve biz çocukken çok Horhor'a gelmiştik. Ama tabii o Horhor'la bugünkü ortam arasında inanılmayacak bir doku farkı var. 1950'lerin İstanbul'unda annemin babaannesinin yaşadığı iki katlı çok küçük bir ahşap ev. Çok sevimli, çok şirin bir ahşap ev. Ama o evlerden hiçbiri artık ne yazık ki hayatta değil, zavallıcıklar. Onun da arkasında o küçücük eve çok yaraşan küçücük bir bahçe vardı. Ve yeşil erik ağacı vardı bahçede. Başka ağaçlar da vardı tabii bir iki tane. Her mevsim işte erik verecek mi vermeyecek mi, bazı mevsimler vermiyor. Ben de yeşil eriği hala çok çok severim. O erikleri falan hatırladım. Acaba şunu düşünüyor insan, yani bu kadar semtler, şehir, hele yani dünyanın en büyük tarihi kentlerinden birisi olduğu düşünülürse, İstanbul böylesine bir insan ömründe 4-5 defa, yani benim 62 yaş, 63 yaşındayım ben, bir insan ömründe bu kadar değişimi görmesi biraz fazla değil mi bir tarihi kent için? Acaba şehrimizi gerçekten koruyabiliyor muyuz ya da İstanbul'un büyük bir tarihi dokuya sahip olduğunu, önemli, dünyanın en önemli tarihi şehirlerinden biri olduğunu farkına varıyor muyuz diye Belki de bu yazıları beni yazmaya yönlendirenlerden birisi de bu endişe.
Evet. Şimdi ahşap evler dediniz. Siz ahşap evlerden işte apartmanlara, sonra beton şehire bir şekilde tanıklık ettiniz. Peki o tarihlerde ahşap evlere geçilirken feryat edenler yok muydu? Ya da nasıl bir şehirleşme olsun, bunun tartışması yapılıyor muydu o tarihlerde?
Hı hı. Tabii tabii, muhakkak ki yapılmış. Yani tabii benim çok çok çocukluk, okuma yazmayı yeni öğrendiğim yıllara rastlıyor. Haberim bile olmamış o yıllarda ama sonra kendi kişisel merakımla araştırınca şunu görüyorsunuz. Hiç değilse şehir mimarisine ait fikirleri olan yazarlar, bunların arasında edebiyat adamları var, önemli mimarlar var, önemli İstanbul'un ve Osmanlı'nın tarihini bilen tarihçiler var. Hemen 3 tane örnek vermek mümkün. Mesela edebiyatımızın önemli, çok önemli bir yazarı olan Peyami Safa var. 1950'li yıllarda imar hareketleri başladığı vakit ısrarla bu imar hareketlerinin hiçbir şekilde tarihi dokunun içinde, yani o günkü tabiriyle, o günkü nitelendirilmesiyle Sur içi İstanbul'da, gerçi sur içi kelimesini biz bugün de kullanıyoruz, Sur içiyle kastettiği İstanbul'un surların içindeki eski İstanbul'un hiçbir şekilde ellenmemesi gerektiğini, tam tersine var olanın korunması ve onarılması gerektiği üzerine düşüncelerini defalarca kaleme getirmiş. Ama bu kaleme getirişler dikkate alınmamış. Bir başka kişi, İstanbul'un ve Türkiye'nin yetiştirdiği çok büyük bir mimar olan Turgut Cansever, o yıllarda komisyonlarda da yer almış. Hemen Fatih'e çok yakın olan Beyazıt Meydanı projesinde çalışmış ve bugünkü şeklini almaması için çok büyük bir gayret sarf etmiş ama ne yazık ki bir şey elde edememiş. Reşat Ekrem Koçu var, o da önemli bir tarihçimizdir. Tarihi çok fazla bilimsel değil de insanlara sevdirecek popüler bir şekilde yazmış ve çok kişiye de tarihimizi sevdirmiş bir yazar. O daha sert çıkmış, yani Cansever ve Peyami Safa belli bir uygar söylem içindeyken Reşat Ekrem Bey istimlak hareketlerinin birer canavarlık, gaddarlık, kıyıcılık, vandalizm diyor. Yani haydutluk anlamına gelen Türkçe'ye çevirirsek öyle olduğunu söylemiş ki çok haksız değil, biraz ağır bir tespit. Ama baktığınız vakit herhangi bir hamamdır, bu hamamı yıkalım, yol açılsın diye yıkılan hamam, araştırdığınız vakit Mimar Sinan'ın eseri çıkıyor. Ya da işte şu çeşme, eski püskü, hadi ne olacak elden gitsin dediğiniz çeşme, 6 asrın belki de İstanbul'daki sembollerinden birisi olan bir çeşme. Şimdi Beyazıt Camii'ne baktığımız vakit, Beyazıt Külliyesi'ne, bence çok önemli bir şey oranın bugün gelmiş olduğu acıklı nokta. Çünkü Beyazıt Külliyesi, Fatih Camii düşünecek olursak Fatih'in yaptırttığı dönemdeki gibi kalamamış, bir deprem sonucu yıkılıyor. Yeni baştan yapılmıştır ama Osmanlı'dan geriye kalan en eski tarihsel anıt Beyazıt Külliyesi'dir. O günkü yapısıyla, o günkü mimari düzenlenişiyle bugünküne baktığınız vakit hiçbir yakınlık ve benzerlik bulmanız, sadece binanın kendisi duruyor ama etraftaki doku açısından baktığınız vakit tamamıyla yitirilmiş olan bir şey var. Tabii ahşap hakikaten dayanaksız, korunması çok zor. Onun yangınlar, depreme karşı gerçi en dayanıklı ahşap da ama yangınlara karşı dayanıksız. O dokunun gitmesine bir anlam verebilirsiniz ama taş mimarinin, yani anıtsal dediğimiz mimarinin böylesine yeni ve anlamsız düzenlemelerle yok edilişini anlamak bana çok zor geliyor.
Sadece